Merhaba arkadaşlar. Kanalım olan Çaya Fısıldayan Osman Şifa Olsun Sokak Lezzetlerine dönüştü. Şu anda kış ayı, dört ayı, herkes birbirine destek olması gereken bir ay. Mevsim. Emin olun kimsenin işi iyi değil. Esnaf bakıyorum da çok zayıf. İşler. Hani emin olun esnaf şu anda siftahsız kapattığını inanıyorum. Siftahsız. Herkes konumunu kuvvetlendirsin. Yani fabrikada çalışanlar veya özel sektörde, kurum kuruluşlarda tedbirli olsunlar yani. Yani çıkayım da başa işe gireyim veyahut da iş kurayım yapmayın yani. Ben daha yeni açtım. Bir, bir buçuk aylık yeri işletmem. Şiştim. Vallahi şiştim. Çok zor. Daha önceden çay ocağını çalıştırıyordum. Bir sene orada çalıştırdım. İşte dükkan satıldı. Alan kişi beni işten, ya işten demeyeyim, iş yerinden çıktım. Çıkarıldım. O zaman işler iyiydi. Ama şu anda işler çok zayıf. Oradaki işlik cirom burada aynı yani. Burada daha çok ciro yapmam gerekiyor ama değişik. Yeni olmamın etkisi de var. Yani sebat edeceğiz artık. Herkes konumunu, işsizler mümkün olduğu kadar iş beğensin yani. İş beğensin, çalışsın. Yani daha iş bulursa geçsin. Ama şu anda hani beğenmemezlik yapmayın. Gerçekten ekonomik olarak memurlara bir şey yok. Karı koca hanım, eş çalışanlara bir şey demiyorum da tek başına aile geçindirenlerin işi çok zorlaştı. Caddeden insan geçmiyor be. Caddeden insan geçmiyor. Bakın. Bakın şimdi açıyorum. Bunlar caddeden kimsecikler yok. Sabah da böyleydi, akşam da böyleydi. Gece de böyle, gündüz de böyle. Kimseler yok.
Kimsecikler yok. Millet sanki başka yerde, başka ülkede. Selam yazan herkese selam diyorum. Beni takip eden arkadaşlara da selam. Buradan yazıyorlar sağ olsunlar. Elif Karadağ mal diyor. Niye mal olduğumu anlayamadım ama olsun. Neden mal oldum? Elif Karadağ. Ben bir buçuk aydan beri bu işletmeyi açtım arkadaşlar. Tabii günü günü kurtarmıyor. Yani ben bunun beklentisi içinde değilim. Yani çok iyi olsun tabii ki isterim ama şu anda yani eski esnaflar da ağlıyor yani. Ağlıyor demeyin, durumları kötü. Yani benim sadece bu muhitte değil. Başka esnaf arkadaşlarım var. İşte çerezci dükkanı olan, fabrika sahibi olan, yani kanallarım geniş. Fakat herkes bu şekilde söylüyor. Ha, dükkanımı göstereyim. Bakın dükkanım bu şekilde. Bu şekilde. Küçük bir dükkan. Üç tane masam var. Butik. Trendyol ve Yemek Sepeti ile çalışıyorum. Başka firmalarda üye olacağım. Nasip. İşletmede neler satıyorum kardeşim? Pilav, süt helvası, köfte, döner, içecek, meşrubatlar bu şekilde. Yani normalde bir aileye bakar. Hatta işte geçmiş zamana göre iyi olsaydı araştırmalara göre iki üç aileye bakıyordu yani. Personelleri de sayarsan, güzel bir işletme yaparsan üç dört aileye bile bakar böyle bir konsept. Ama şu anda kimsenin işi değil. Yani demek istediğim yani acındırma falan değil. Sadece uyarı anlamında söylüyorum. Kaptanı ben de görmedim. Emin ol kaptanı görmedim. En son videosunu seyrettim. Kalp krizi geçirmiş herhalde. Mortingen gidiyor işte. Ne Batu? Sorunun cevabını aldın herhalde. Sormak istediğiniz başka sorular var mı? Mehmet kardeşim, Mehmet Durmaz, aleykümselam.
Sizce ekonomi nasıl? Sizin hayatınızı etkileyen ekonomik şartlar, market alışverişi mi pahalı? Ek- elektronik giyim mi pahalı? Sadece yani küçük esnafla mı çalışmak daha iyi? Veyahut da büyük esnafın hali mi mutlu ediyor? Yani küçük esnaf sizce sizi dolandırır gibi mi geliyor? Gibi gibi sorularım var. Siz bu konularda yorum yapın. Karşılıklı müzakere yapalım. Kaptan sana salça oluyor mu artık, değil mi? Videoları çok seyretmiyorum da olmuyor galiba. Ya ben, benim kaptanla problemim yoktu. Onun problemi varsa onun kendi problemi. Ben herkesle orada iyiydim. Yine iyi olurum. Kaptan kendi kendine yaptı be ya. Ne yapayım yani şimdi o kadar içmeye, o kadar kendi bünyeye zorlamaya gerek var mı? Yapan kendine yapanı. Yani içersin içmezsin ayrı konu da haftada bir iç, o adam bilmem neyle bilmem neye karıştırıyor. Harman ediyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Yani her şeyin bir limitini zorluyor yani. Ne diyor? Küçük esnaf daha iyi. Abi Silivri'ye gitmek istemediğim için çok güzel ve küçük esnaf daha iyi. Kaçıyorum sana çünkü bunun bir nedeni var. Emon Easton. Beşiktaş abi sana yardım olmak isterdim ama başka ilde yaşıyorum. Allah razı olsun. Beşiktaşlı teşekkür ederim kardeşim. Bursa'ya gelirsen e, burada konuşulanlar da üye olan üye olun bir kere de görelim. Bir de şey yapın. Yani Bursa'ya gelirsiniz. Telefon numarasını da veririm. Gelin, ge- ücretsiz olarak misafirim de olun. Eyvallah yani karnımız bir dost olmak güzeldir. Arkadaş olmak güzeldir. Gelin hem oturalım hem yiyelim oturalım muhabbetimizi edelim. Problem değil. Misafir ederim sizi. Yüce Türk Rakıcı ile <laughs> herkes her şeyi soruyor. <laughs> Hayır, görüşmüyorum. Bir, bir iki kere aramışlığım var da yanlış hatırlamıyorsam onda da açmadı. Öyle kaldı. Ama durumu iyi değilmiş.
Bet, mi, mi, mi- çok, çok zor okuyorum. Beşiktaşlı diyorum artık. Tabii gel kardeşim. Pazar günü gelirsen merak ettiğin yerler varsa Bursa'da oralarda gezdiririm. Pazar günü kapalıyım ama hafta içi hep açığım. Ya gezeriz yani, problem değil. Bursa'nın neyi meşhur? Kültürel yerleri meşhur, evliyası meşhur. Yeme içme olarak da diyorsa İskender'i meşhur, süt helvası meşhur, simidi meşhur, tayin, tayin, ah, tayinlisi meşhur. Kahvaltıda yenilir o. Tayinli denir. Tayinli. Ne güzel şeyleri var daha saymakla bitmeyen şeyleri. Şeftalisi meşhur. Gerçi şeftali kalmadı. Ovada şeftali bırakmadılar. Çarpık kentleşmeden dolayı. Para etmiyor artık bir şey. Meyvesi bu. Mustafa kardeşim, iş daha yeni açtım işte. Bir ay oldu. Daha oturmadı. Daha oturacak. Oturması, bir işletme oturması için yani en az altı ay geçmesi lazım. Esnaf, millet seni tanıyacak. Lezzetini tanıyacak. Yani bir şeyler olacak ki artın olacak ki olacak yani. Ben e, diğer esnafla ben araştırdım. Herkes az az koyuyor, ben bol koyuyorum. Onlardan bir tık öndeydim. Şimdi en dipte olan benim falan, böyle abuk bir şeyler var ama takıntı yapmıyorum. Az kazanayım demiyorum. Az karla çok satış yapayım, bunun derdindeyim ama çok koyuyorum. Yani millet koyduğum zaman o abi sen ne yaptın diyor. Ben bundan iki tane ekmek çıkartır yerim diyor yani. Böyle <laughs> mevzular var. Ha, bu arada ilk canlı yayınım. Canlı yayına katılanlara da teşekkür ederim. Evet, sorun arkadaşlar. Siz neredensiniz? Nerelerden takip ediyorsunuz? Kanalıma üye olun. Üye olun da bu YouTube'un parasını da bir yiyelim bakalım. <laughs> Sağ ol kardeşim. Mustafa, sen nereden katılıyorsun? Yalnız taş yerinde ağırdır yani. Bu bulunduğunuz konum en iyi konum olarak düşünün. Ve sevmeseniz de eğer kaliteli iş yapıyorsanız o işte yoğrulun. Yoksa başka işlerde tekrar çırak oluyorsun. Tekrar patanaj çekiyorsun. Yaş ilerliyor. on sekiz yıl kimya işine uğraştım. Sırf işi yapmamak için, kendi mesleğime dönmemek için bu gıda işine döndüm.
Adamlar bana iftira attı, çamur atmaya başladılar. Yok formül sattın da böyle dükkan açtın. Onu yaptın, bunu yaptın. İftiranın ucu ucu, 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 bucağı yok. Gerçi bir şey olmadı. Yani olacak bir şey yok. Arandık sadece. Kardeşim dedik yani ben kimya ustasıyım. Şimdi hiçbir şurada formül yaz desem beş dakikada on tane formül yazarım dedim. Ama benim ben öyle karaktersiz bir kişiliğim yok. Yani açacak olursa açardım. O formüllerin üstüne ilave eder devam ederdim dedim. Mevzu böyle. Yani iftiralar iftiralar. Neydi Muğla? Ha Mustafa Muğla'dansın ha. Ha, Bodrum güzel yer. Kaptan Sinyalci mi Osman Usta? Simya, sinyalci derken ne demek istiyorsun? Torbacı filan mı yoksa müptezel o yani içiyor kendine zararı var. Yani çok kaliteli bir hayatı yok. Yani böyle toparlanma ona, ona, ona da söyledim ben. Biraz toparlan. He o yönde. İnternet sinyalcisi o. <laughs> Zaten ben bir şey demiyorum kanalda şey istiyor. İ B A N'dan para istiyor. Ben, ben bir şey demiyorum yani. O onun göstergesi ise <laughs> o yani. Ama arkasından da konuşmuyorum şimdi. Ne yapayım? Kendi kendine bir şey yapıyor. Bir gün Gazcılar'da çay ocağında oturuyorum. Cinayet masasından geldiler. Siviller böyle araba. Osman Sarı sen misin dediler. Benim abim falan dedim. Sen dedi Cenk'in nesi oluyorsun dedi. Hayda dedi. Müşterim dedim. Biz de te- cinayet masasındayız dedi. Onun takipçisiyiz dedi. Seni takip ediyoruz onun <laughs> şeyinde. Bak adamlar nereden ne yakalarım ne düşünüyor bak. Bence yani adamlar seyrediyor ki yani bir açığı var mı şey var mı hatta işte cinayet çıkar mı filan yani yoksa adamı kim seyredecek? Böyle bir başından mevzu geçti. Yani benlik bir şey yok. Bu zamana kadar Cenk abi, Cenk abi yaşından dolayı Cenk abinin bana karşı zararı olmadı. Bazen takıntılıydı böyle morali bozuktu. Fırça asabilik gösterdi ama öyle şey yapmadı. Sağ olsun bence Cuma'ya giderken Cuma günü Cuma saati ona dükkan bile teslim ettim bir saatinde yani. Problem yaşamadım yani de kendine zararı var. Aynen Mustafa kendine zararı var. Annesine üzülüyor, kendine üzülüyor. Hayata küsmüş. İçiyor, tek içiyor yani. O da para bulamayınca sinyalcilik yapıyor.
Yani dediğiniz buysa bu yani. Adam e, zaten emekli maaşı kime ne yeter abi? Adam kirada apartta kalıyor. En son sekiz dokuz bin liraydı kirası. Şimdi on on bir olmuştur. Zam ayı geldi. Tahminimce e, on bin lira, sekiz bin lira ona kalıyor. Her gün bir çorba, yani orada da içeride yemek yapıyorsun da çorba ise tek çorba bir gün, günlük çorba ise yüz lira çorbası olsa ayda üç bin lira yapar. Sigarası yine kimseye yetmez abi. Yani yani kendi evinde bile olsa on sekiz bin lira yetmez. Sadece emekli değil, ha, bütün emeklinin çalışması gerekiyor. <laughs> Kolpacı kaptan yine ölüyorum diye video, veda videosu atmış. Yani zor abi. Ben de tek yaşamak zor arkadaşlar. Bulunduğunuz çevredeki yani ailenizi hatalarını düşünüp düşünüp de onun üzümün çapı, çöpü falan deyip de kendinizi böyle kısıtlamaya gitmeyin. Yalnız kalırsınız. Toparlaması da zor oluyor. Önce be- beden ve ruh sağlığı yani. Buna dağıttı mı mevzu gidiyor. Burhan Umut Reyhanlı. Kimsin dayı? Bursa'dan eskiden çaya fısıldayan Osman'dım. Şimdi Şifası Sokak Lezzetleri diye bir işletmem var kardeşim. Burhan Umut Reyhanlı, sen neredensin abicim? Sen de kendinden bahset. Ya ben benim YouTube kanalım var, onu takip et. Orada yazılar yazıyorum. Videolar çekiyorum. Enten dantel şeyler yapıyorum yani. Mevzu bu. Ee, toprağım sayılırsın ve benim baba tarafı da dört yollu. Baş, geçmiş olsun, büyük bir deprem atlattınız siz de. Valla bu aralar mesaim uzun işte, saat kaçta dükkan açıyorum? onda on birde dükkan açıyorum. Gıda sektörü ye- öğle yemeğini hazırlıyorum. İşte ürün bitesiye kadar bitirmeye çalışıyorum. Bitiremediğim zaman sokak hayvanlarına gidiyor. Gitmezse eve götürüyorum. Çocuklar isterse onlar veyahut da genelde sokak hayvanlarına gidiyor yani. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Onların, onların da ihtiyacı var. Yani çalışıyoruz ve iki vardiya çıkartıyoruz neredeyse. Temizlik zaten bir saat sürüyor. Başın sağ olsun kardeşim.
Astaş dört yüz yetmiş. Aleykümselam. Buran başın sağ olsun kardeşim. Orada vefat eden bütün herkesin başı sağ olsun. Büyük bir depremdi. Yani ciddi bir hasar aldı orası ve ülke de hasar aldı. Yani herkes hasar aldı. İlk baştan maddiyat değil, mane, manevi, ondan sonra maddiyat, çok büyük zarar aldık. Zaten ölenlerin yerindeki akrabalar zaten hala kafalar yerinde değildir. Başın sağ olsun. Mekanları cennet olsun. Ha, süt helvası. Bugün bugün hiçbir şey gitmedi arkadaşlar. Komple zarar ettim. <laughs> Sadece ben değil, esnaf arkadaşlara da sordum nasıl işler dedim. Orada dönerciler de vardı. Süt helvası böyle. Vanilya, şeker, un, e, zeyt, zeytinyağı demişim. Tereyağı, sütle harmanlanan bir tatlı. Günlük günlük o, o gün yani yarın da kalırsa yarısını da satışa sunamazsın onu. Sertleşiyor. Şu anda sıcak sıcak yenir veya ılık ılık yenilir o. Ee, Bursa'nın ünlü tatlı, üstüne isterseniz fındık, ceviz böyle öğütülmüş şeyler de konulabiliyor. Bursa'ya geldiğiniz zaman yiyin yani. Esnaflar güzel yapar bunu. İnternetten kendiniz yapabilirsiniz aslında. Yok, kendimiz yapıyoruz. Her yörenin şeyi var. Mesela ben de Bursa'da şey var. Nohut dürüm var. Çok hoşuma gitti. Bizim oralarında ben memlekete gidi toplasam beş kere beş kere falan gitmişimdir. Acem Birliği Hatay dört yolda oldu. İskenderun'da. Dört yolda biraz kaldık işte bir hafta on gün. Acem Birliği'nde. Öyle yani. Bir de cenazeye katılmıştım amcamın. Yalova tatlısı da güzel. Yalova, belki yemişimdir de Yalova isimli hatırlamıyorum şimdi nasıl bir görselini gör. Ha bu olabilir de diyebilirim de Yalova tatlısı hiç yemedim mi yedim mi askıda kaldı şimdi. Meraklısıyım ben de tatlı çeşitlerle de. Tatlıyı severim. Kim sevmez ki? Ha, iki takipçi kalmış. Beş kişi beğenmiş. Sen şimdi As Astaş Maraş'ta mısın hala?
Yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz. Öyle şeyimiz yok. Siyasi bir içeriğimiz yok. Sadece günlük rutin haberler, ticaretteki problemler. Ha, kira çok yüksek değil aslında da Bursa fiyatları zaten yüksek. sekiz bin lira kira diyorum. Ama e, bu muhitin en pahalısı da benim herhalde. Valla iş zor değil. İş, yani işi açmak, kurmak zaman aldı. Fakat gerçekten de yani müşteri toparlamak zor. O anlamda zor. Yoksa dönere satmak, sat, sat, müşteri gel satılıyor zaten. Müşteri bağlamak önemli burada. Hediyeler dağıttım. Promosyonlar yaptım. Yemek Sepeti, Trendyol'da anlaşmalarım var. Yani alım gücü yok şu anda insanlarda. Yani insanlar hani evde oturayım da bugün yemek olsa da hadi biz fuzuli yemek yiyelim muhabbeti dönmüyor artık. Yani böyle çocuğu falan isteyecekti, baba bana döner al falan gibi olacak da. Böyle yani şu anda kimse fuzuli bir şey saldırdığını inanmıyorum. Piyasa kilit. Bursa'dan fabrikalardan ciddi anlamda işçi çıkartıyorlar diye haberler var o bazı gazete, yerel gazetelerde. Hala da çıkartıyorlar galiba. Zor geçecek bu senede. sekiz bin lira kiram var. sekiz bin lira kira, spotacı falan bana on iki bin liraya mal oluyor aylık. Sadece kira bedeli. Zor geldim iş. Hiç zor gelmedi ya. Ben çok ağır işlerde çalıştım kardeşim. Yani zaten <laughs> kaptan itibatı kes. Ya benim ben zaten hancıyım. O yolcuydu. O geliyordu gidiyordu. Benim bir şeyim yok. Ha, o gönlü olsun diye ben ona yayın açtırdım orada. Muhabbet ettik. Bir hafiften diyalogumuz var. Onun da bir yerde bir çay içtiğimiz, bir yemek yediğimiz yok. Yani zararı yoktu aslında. Kaptanı bilmiyorum. Eski geçmiş videolarında bana karşı zarar yoktu en azından. Başkalarına varsa geçmişteki mazilerini de bilmiyorum. Çünkü bir sürü videoları var. Seyretmiyorum da. Çok uzun videoları var. Bir saat, bir buçuk saat videolar var. Yani Allah affetsin. İşi zor. Yardım, Rabbim yardım etmezse çok işi zor yani. Herkesin işi zor da onun da çok işi zor. Tek tek yani o da.
Evet arkadaşlar sorun. Ben acemiyim. <laughs> Soru cevap. Yayınımı kapatıyorum. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Hatta kanala da <laughs> destek verin. Arkadaşın telefonunu alın. Şu ki üye olun diye ricada bulunun. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Ha. Bursaspor düze düzelmez mi kardeşim ya? Ciddi bir taraftarı var. Çok ciddi taraftarı var. Hani Bursa maçına herhalde birinci lige çıkarsa çıkacak haliyle siyasi de güç aldı artık. Yani bence siyasi güç de aldı. Parasal anlamda, şey anlamda. Ya, çok ciddi bir kalabalık bir taraftarı var. Zaten o taraftarı gören oyuncular, Bursaspor oyuncusu oynamasa yazıklar olsun yani. O oyuncular taraftarın hatırına oynar, yine oynarlar yani. Yoksa parayla oynanacak mevzu değil. Gurur meselesi olması lazım. Para vermeseler bile futbolcuya o o sahanın hakkını vermesi lazım yani. Lexi merhaba. Merhaba Mustafa Aksoy. Teşekkür ederim. Ya her şey para da sen o atmosferi bir görsen ya tabii futbolcuya para insan aç için oynamaz. Herkesin ailesi var da demek istediğim şu yani. O kırk bin taraftarı en aktiften çıkartan Bursa oyuncuları değil, Bursaspor taraftarıdır. Biletleri bin liradan başlıyor. sekiz yüz, bin, altı yüz, dört yüz diye biliyorum. Öyle duymuştum. Ben çok maça gidemiyorum. Zamanım olmuyor. Bir kere gittim. Harika bir yeni saha, yeni şey, yenilikler falan. Yani harika. Gitme yani. Bursa'ya düştüğü zaman maç denk gelirse gidin yani. O atmosfere göre. Millet coşuyor ya. Yani zaten birinci lige çıksın o karşı tarafın atıyorum büyük dört büyük takımla oynadığın, oynadığınızı düşünsün. O gürültüden Galatasaray korkar herhalde. Ben Galatasaraylıyım. Yani hem Bursa hem Galatasaraylıyım. Korkar, oynayamaz. O kadar gürültü var, o kadar ambiyans var. Şahane. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İşiniz gücünüz iyi gitsin. Bay bay.